Skibidi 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 W Nim nim skibidi dom dom. Evet, kameradan her şey görünüyor. Ne düşünüyorsun? Sikmeye ananı sikeceğim. Ben yeni karakterim. Beni sevdi mi? Sevdiniz mi? Beni sevenler yorumda kendini belli etsin. Yeni karakterim ben. Havalı Korn. W Nereye gittin? Gitmedim, buradayım. Ha? Geliyorum şimdi. Kaçma lan piç. Tuvaletler. <coughs> Efendim profesör doktor bilim adamı. Siz kaçın, G-Man'li benim robotum, onu halt edeceğiz. Oo, deprem oldu lan. Patlatma yapmaya başladılar bunlar. Aa. Hmm, sıktım. Abi yap abi. Senin ananı.